Dostlarım merhaba, nasılsınız? Bu araba Skoda Fabia. Şöyle bir sıkıntısı var. Bakın çalıştırayım ben size. Çalıştırdım, tamam mı? Bak her şey normal. Şu anda da e, bakın şurada gördünüz mü? Ama şu anda benzinde, gaza geçecek şimdi. Evet, şu anda gaza geçti ve evet istopladı. Bu e, neden kaynaklanıyor? Bir ustaya götürüyorsun herhangi bir şey, yani şundan diyor. Bir başka bir ustaya götürsün bundan diyor. Yani internette de araştırıyorum. Şundan bundan şundan bundan bıktım. Şundan bundan yok. Şundan olabilir, bundan olabilir. Ya bu ne ya? Vallahi çok üzücü bir şey yani. Yani net bir cevap veren yok. Yani çünkü ağasını yaparsa ondan değilmiş, bundanmış. Hadi ekstra para. Yok bundanmış, yok bundan olabilir. Hadi ekstra para. Ya arkadaş bu tamircilik nasıl bir şey ben anlamadım ki. Bu konuyu başından geçen böyle arkadaş var mı? Böyle bir sıkıntısı olan var mı? Ve bu problemi nasıl çözdü? Bu konu hakkında bana bilgi verirseniz sevinirim.